Elâzığ'da asri mezarlıklar başta olmak üzere ildeki tüm mezarlıklar Arefe günü en yoğun günlerinden birini yaşadı. Sabah erken saatlerde başlayan mezarlık ziyaretleri gün boyu devam etti. Yakınlarının mezarlarını ziyaret etmek için gelen birçok vatandaş mezar başlarında Kur'an-ı Kerim okuyup dua etti.
Çok güzel mutluluk, çok güzel bir duygu. Ramazan'ı tuttuk, Arefe oldu, geldik. Şimdi ölülerimizi ziyaret ediyoruz. Allah rahmet etsin hepsine. Burada yatanların hepsine Allah rahmet etsin.
Allah rahmet etsin, nur içinde yatsınlar. Biz de gelecek buraya sonusu. Vallahi.
Ha, nurda yatsınlar. Allah mekanları cennet etsin. Çocuklarımıza da selam söyleyeyim. Askerdeler.
Aleykümselam diyelim. Çok teşekkür
E tabi senede bir defa mutlaka geleceğiz. Allah onların ve bizlerin mekanlarını cennet eylesin. Yüce Rabbim onlar ve bizler gittiği yerde utandırmasın.
Ramazan arefesi önemli bir gün. Arefe günü insanlar tabii ölmüşlerini ziyarete geliyorlar, okuyorlar. Onların e, inşallah burada ziyaretine biz de geldik. Babamın ve diğer yakınlarımızın kabirleri burada. E, çok güzel bir adet. Elâzığ'da da çok canlı bir şekilde yaşanıyor. Ümit ediyorum ki devam eder inşallah bu şekliyle. Hem geçmişlerimizi unutmamak, onları hayırla yad etmek, dualarla anmak, hem de kendimiz için bir ibret vesikası olarak işte bir gün muhakkak bizim de böyle bir günümüzün olacağını düşünerek önümüzdeki günleri Allah'ın rızasına daha uygun bir şekilde, daha iyi insan olmak adına geçirmek üzere yaşamak için bir, bir yönüyle de öğüt fırsatı bize veriyor. Allahu Teala bütün ölmüşlerimize, bizimkilere de, sizinkilere de, bütün ölmüşlerimize rahmet etsin.
yirmi üç haber nokta com Elazığ'la ilgili her şey.